Selamlar, ben Semih. Bugün Süper Mini P E K K A mücadelesini oynayacağız ve en iyi desteği araştırdım. En iyi deste şu anda bu. Bir önceki mücadele gibi rastgele kart atarak kazanmak mümkün değil. O yüzden biraz daha dikkatli ve en iyi desteği kullanarak oynamak gerekiyor. Hemen ilk maçımıza geçelim. Şöyle Mini P E K K ile başladım arkadan. Etkinlikte atak kartına çok da gerek yok. Bu etkinlikte zaten Süper Mini P E K K'ya karşı anti olan kartlar kullanılıyor. Destemizde de bir sürü Süper Mini P E K K antisi var. Muhafızlar, korumalar. Güzel bir çarpma attık. Rakibin fişekçisiyle ana kulemi açmak istiyorum. Şu anlık güzel gidiyoruz. Bir de kaybetme hakkı olduğu için maalesef pastoraliniz yoksa büyük sıkıntıdasınız. yüz taş vererek devam etmek zorunda kalabilirsiniz. Bu mücadelede yaşları kullanmak da mantıklı. Bir sürü iskelet olduğu için çalışabiliyor. Şimdi öfkeyi basacağım. E zaten kuleye almasını beklemiyordum. Şimdi muhafızları iki tarafa bölelim çünkü iki taraftan saldırıyor. Muhafızlar mükemmel tuttu. Sol taraftan güzel kart biriktirdik. Tam anlamıyla istediğimiz hata yapamadık ama sıkıntı değil. Tekrardan bir hata çıkabiliriz. Mini P E K K nasıl kuleye aldı? Ben onu öldü varsaymıştım. Sağ taraftan üç taşa doğru gidelim. İlginç bir maç gerçekten. <laughs> Rakip de bol şans diyor bize diyelim ona. Bu sefer maça birazcık daha farklı başlamak istiyorum. Bakalım muhafızlarla başladığımızda nasıl atağa kalkıyoruz. Arkasına bir süper mini P E K K yapıştıracağım. Adam en ucuz kartları almış belli ki. Hemen öfkeyi basıyorum.
Hala yaşıyor, şaka gibi. Şu an mükemmel bir iksir kârında olduğumuzu düşünüyorum. Bu arada Süper Mini P K kartı gerçekten çok rahatlatıcı. Yani sürekli düşünüyorum bir kart her şeyi tek atsaydı ne olurdu diye. Ve böyle bir kart getirmişler. Yani geçici de olsa böyle bir kartı kullanabiliyoruz. Şöyle muhafızlarla atak kalkacağım. Süper Mini P K'yı basacağım. Hangi taraftan basayım diye bekliyorum. Kraliçe yapıştı. Şimdi üç taça yürüyelim. Bitti maç. Şu kartı oynamak cidden çok zevkli. Yani bu kartlarla en mantıklı başlangıç Süper Mini P K ile başlamak. Etkinlikte daha önce böyle bir atak görmemiştim. Benim Mini P K'm öldü. Resmen şanssızlık. Ve şanssızlık üstüne şanssızlık. Bir de gülüyor. Doğrudan başlıyorum. Bu adam da sürekli ruh atıyor. Yani ruhlarla oynanır da çok da sağlam değil bence o ruhlarla olan deste. Hadi Mini P K. Ana kuleye git. Full ucuz iksirli kartlarla oynarsa böyle olur. Korumalar lazım, muhafızlar lazım. <laughs> Evet, mücadele tam gaz devam ediyoruz. O kadar da kolay değil. Dondurma attı bir de. Benim mezar taşıma ne oldu? Orada bina yoktu, bir şey yoktu. Sanırım mezar taşım pankeke takıldı. <laughs> Yani bunu da mı görecektik? Bu arada şampiyonların bir mantığını anlatmak istiyorum. Şu an bu destede de kraliçe var. Diyeceksiniz neden? Çünkü kraliçeyi sahaya attığınızda üç kart döngüsüne giriyorsunuz. Ve kartları üç kartta döndürebiliyorsunuz. Diyeceksiniz neden? Çünkü aynı anda sahada iki tane kraliçe olamaz. Şöyle süper mini pekka atıp etrafını saralım. İyi, bu sefer dondurma atmadı. Şimdi sıra bizde. Çok güzel.
Çok iksir kaybetti. Doğrudan basıyorum. Dondurma oynamak da çok mantıklı. Ve Mini Pekka son saniyede bir tane vurdu. Adamın nicki Bojack'miş, yeni fark ettim. Öyle bir dizi vardı. Neyse şimdi üç taşına doğru yürümeye çalışalım. Artık bunları tutması çok zor. Maçlar cidden çok kolay geçiyor. Yani bu etkinliği kesinlikle bitirmeniz lazım. Süper Mini Pekka ile başlangıç yapmak güzel bir başlangıç. Rakibin Süper Mini Pekka'sına çöp kartlarınızı atıyorsunuz. Ardından büyüsü varsa diye çok tetikte beklemeniz gerekiyor. Evet, bizim de büyülerle güzel refleks vermemiz lazım. Mesela şu anda elimde Süper Mini Pekka yok. O yüzden ne yapacağım? Arkadan muhafızları böleceğim. Sonrasında arkasına kraliçeye Süper Mini Pekka bir şeyler atarız diyecektim. Adam izin vermedi. Muhafızlar mükemmel tutuyor Süper Mini Pekka'yı. Şimdi biz basalım. İskelet ordusu çıktı. İyi, muhafızlar bir iki tane vursun. Ona bile izin vermedi. Etkinliği bitirmemize az kaldı. Kraliçeye burada gerek yok. Arkadan muhafızlara çıkalım. Hani böyle arkadan çıkmak daha güvenli oluyor. Kendinizi garanti almış oluyorsunuz. Şimdi muhafızların arkasını doldurmak lazım. Basıyorum mini Pekka'yı. Öfke. Mükemmel bir ok. Buradan gitmesi lazım kuleye. Ana kuleye. Ata çok güzel kalktık. Bu arada ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Bizim bir Discord serverımız var ve şu anda on altı bin beş yüz kişiyiz. Eğer katılmak isterseniz açıklamaya koyuyorum. Hatta arada ben de sesliye geliyorum, muhabbet ediyoruz. Şöyle riskli bir hareket yaptım. Hareketim tutsa da garip bir şekilde mini Pekka'm öldü. Neyse ki korumalar çok rahat tutuyor.
Bir de şöyle bir şey varmış. E, korumaların bir görevi varmış. Hasar yeme görevi. E, bu etkinlikte korumalar oynarsanız onu tamamlıyorsunuz ve üç yüz taş alıyorsunuz. Söylemedi demeyin yani. Mücadele son galibiyette olmamıza rağmen rakibin destesi gerçekten çok garip. Gerçi bu etkinlikte garip diye bir şey yok bence. Dondurma var. Elektro ejder var. Biz hatamıza kalkalım. Şu anda iksir kenarındayız zaten. Şimdi sağ veya sol tarafa mini Pekka basacağım. Ardından öfke basacağım. Destemde tek havaya bakan kart kraliçe. Şöyle öfkeyi bastım. Çok fena geliyoruz. Hadi mini Pekka. Kuleye vurması lazım. Ucu ucuna vurmadı. Şimdi adamın iki tane hava kartı var. Benim tek kraliçem var. Şimdi sağ taraftan bir anda öfke basalım. Hadi bakalım. Gene dondurmayla savunuyor. Adamın destesi bana mantıklı geldi. Muhafızları bölüyorum. Tekrardan deneyeceğiz. Sürekli deneyeceğiz. Arkadan muhafızlarla başladığımız sürece de rakip de bize saldıramaz. Gene iki taraftan ejder ve bir kraliçem var. Döndürüyorum kraliçeyi. Adamın dondurmasından bıktım. Tamam, sakiniz. Gene arkadan başlayalım. Yavru ejder nasıl vuruyor? Bir de yavru ejderin üstüne pankek düştüğü için ekstra canı doldu. Geride olsak da belli olmaz. Bir vuruşla kule alıyoruz zaten. Hadi kraliçe. Ejderlerle sağdan sola donattı orayı. Ben arkadan çıkıyorum. Sabırlı oynamamız lazım.
Dişli bir rakip çıktı adam. Sabırlı oynamaya devam. Bu etkinlikte oynadığım en sağlam oyuncu bu adam. Gene doldurma atmazsın herhalde. Evet. Basıyorum, her şeyi atıyorum. Bir tane daha geldi. Fena yakalık. Ve bitti. Cidden bir an kaybedeceğimi zannetmiştim. Maç çok uzadı. Ama keyif aldım maçtan. Ve emoji alıyoruz böylece. Umarım destek konusunda ve oynama konusunda size yardımcı olmuşumdur. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.